Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir önceki videomu çektiğimde kendi hesabımdan oynamıştım. Bugün arkadaşın hesabından oynayacağım. Şuradan ücretsiz şeyimizi alalım bakalım neymiş. Ay. Alalım. 14 altın. Ne işe yaradı bize? Neyse. Devam edelim. Elmas kapmaca. Savaş topu oynayalım. Dur bir dakika bakayım karakterlere. Sadece bu dört karakter var. Neyse. Ben tek hesaplaşmada oynayacağım. Hadi bakalım. Colt. Colt'la oynuyorum. Colt. Kır şunu. Colt. Hop. Aba. Meteorlar düşüyor, bir şey oluyor. Ay. Ay düşüyor düşüyor, meteorlar düşüyor. Bana gelmesin. Bana gelmesin. Kaç kaç. Daha 10 savaşçı mı? Ne alakası var? 8 savaşçı, 7 savaşçı. Ben onu öldürdüm mü? Nereye gitti ya? Bak aferin o. Al sana. Gördün mü? Ah, benden kaçamayız. Aa bak seni buldum işte. Al. Sen koltuğu yenebileceğini mi sanıyorsun? Rose. Colt yenilmez bir savaşçı. Keskin nişancı. Colt. Keskin nişancı. Al öldürdüm seni de. Gelin bakalım paracıklar. Ay dur. Ay meteor düşecek. Heh. Nerede? Şuradaydı. Şurada bir şey vardı. Ha varmış. Ah, yay! Kazandım. Uf. Çok güzelsin Colt. Colt. Başka oynayabileceğim karakter var mı? Poco ile oynayalım bu sefer. Poco. Şu bro pasını alalım. Bakalım ne çıkacak? Karakter çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bonus. Jeton katlayıcı. Dur bir dakika. Şurada bir şey vardı. Ödüller. Ha tamam. Diğerine geçelim. Ha? Oyuncu bulamıyor. Ne oluyor? Oyuncu ha. Tamam.
Oyuncu bulamıyorum. Gelin bakalım. Niye donuyor ya? İnternet. Var işte. Allah'ım. Öldün mü? Nita. Öldür Nita gel. Bir vuruşluk canım kaldı. Öldür öldür. Hadi öldür, tamam yenildim. Hadi sayıyorum. Senin kafana düşsün. Tüh be. Düşseydi bir kafana. Oh, beni niye öldürüyor? Sinirlendim bak. Colt yükseltelim. Gel bakalım. Tamam diyor. Yok. Hadi gitsene ya. İnternet sıkıntısı falan yok. Öyle bir şey yok. Vur. Yalan söylüyorlar Colt, git. Donma. Nereye gidiyorsun Colt ya? İstediğim yere atmadı ki. Kutu mu daha önemli, adam öldürmek mi Colt? Sana ders verelim. Dur başka bir mod oynayalım. Ha, hep aynı mod oynanılmaz. Savaş topu oynayalım. Savaş topu. Hadi başlayalım. Ama bana niye ateş ediyorsunuz? Aba iş karıştı. İş karıştı. Aa. Topu nereye götürüyorsun? Aba bir vuruşluk canım yoktu ki benim. Nasıl ya? Bir vuruşluk canım yoktu ki ya. Bir vuruşluk canım mı vardı? Bak hemen öldürüyorlar ya. Brawl Stars mı değişti? Kendi takım arkadaşına vurunca ölüyor mu? Brawl Stars'ı mı güncellediniz? Anlamadım. Al ayıcık. Brawl Stars'ı güncellemişler resmen. Hadi hadi devam. Kap şu topu ya. Ne ara dalıyorlar. Hepsi birden bir adama ateş ediyorlar. Uy, aldım sandım. Atan kazanır, atan kazanır. Atan kazanır. Atan kazanıyor. Verin de ben atayım bari ya. Al şu adamın da sürekli özel gücü çıkıyor. Şu koltuğun. Welcome. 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 See you.
Welcome, welcome. Welcome. Yay! Kazandık. Yay! Kazandık. Ve arkadaşlar. Neyse tamam, bu videodan bu kadar olsun. Arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.